Merhaba arkadaşlar. Evet, bu bir tanıtım videosudur. Ve ilk videomdur.
Vay canına.
O yüzden saçma sapan şeyler yaparsam çok umursamayın. Daha çok Minecraft videosu çekmeyi düşünüyorum ama Brawl Stars videoları falan da gelebilir. Hem madem kış geldi, böyle <laughs> karlı bir yerde başlayalım. Yani bu sadece tanıtım videosu olduğu için bu dünyayı muhtemelen <laughs> biraz sonra silerim. Videolarda yanımda Ömer Akgün, Ömer Dürüst, Harun, belki başkaları da olabilir. Kuzu 2011, bu da Kuzu 2020.
Jingle bell, jingle bell.
Neyse.
<laughs>
Evet, ben kimim? Ben Artun. Çok fazla bilgi vermeyeceğim. Kafamın içini görmeyin.
Bak, ben seni
Şimdi bir tane video daha geliyor arkadaşlar. Ben mikrofonumu kapıyorum.
gerçekten kuzu sanıyordum.
Arkadan Harun'la Ömer konuşup duruyor.
Tun,
Dediğim bilmiyorum ki, hiçbir şey planlamadım. Efendim. Aleluya.
sen kuzu musun?
Babama göre evet, babam bana kuzu deyip duruyor. Sürekli kuzu diyor. O yüzden şöyle bir şey yapacağım ben şimdi.
Gerçekten kuzu musun?
Hayır.
Kuzu insan mısın yoksa normal insan mısın? Ben seni hayatımda hiç görmedim.
Kesin görmemişsindir Harun'cığım.
Ya yani sen sınıfın en küçüğü sucuk kadar olan Artun değilsin.
Şimdi. <laughs> Sınıfın en küçüğü dediği bu arada yanlış anlamayın. Ömerlerden falan büyüğüm. Boy olarak.
Yaş değil yani boy. 2 santim bir şey
Kırmızı beyaz Türkiye.
söyler.
Yuhu. Kırmızı beyaz havai fişeklerle elit sayılı uçmak.
Ama ben hepinizden büyüğüm sınıftaki ve uzunum. En uzun olamasam bile, Anıl kadar olamasam bile yani 100 milyar metre iyiyim <laughs> yani.
Aramızın
Lan bu tanklar ne zaman?
100 milyar metre değil be.
Ben de video çekeceğim bir saniye lan. Ben de kendi kanalımı çekiyorum.
Umarım ses videoya, umarım Harun'un falan sesi videoya gidiyordur, yoksa çok büyük hayal kırıklığı. Hatta az daha ses açayım.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Kırmızı beyaz Türkiye.
Bugün World of Tank oynuyorum.
Yani şu an Artun da arkadan kayıt çekiyor.
Kırmızı, beyaz, Türkiye. İlk video. Hadi.
Bu ne biçim dürbündür ya? Sevdim ben bu dürbünü. Eğitimdeki dürbün daha iyiydi.
Bakın şimdi ışınlanacağım.
Evet.
Bakın kesinlikle ışınlandım.
Bende de aynı şey vardır.
Kesinlikle videoyu duraklatmadım ve sol üstte siz de görmediniz.
Lan tekerlerimi çalıştır. Evet. Kaç. Kaç. Çünkü tam tankı parçalıyorlar.
Neyse hadi daha fazla boş yapmayalım.
Parça pinçik oldum.
Boş boş konuşmayalım daha fazla.
Parça pinçik.
Videoyu da yavaştan bitirelim. Ne de olsa tanıtım videosu, çok uzatmayalım. Haydi görüşürüz.
Ağacı kırdım.
Bir dakika, ben inmek istiyorum.
Kırmamışım lan, ağacın içine girmiş.
Tamam.
Ağaç kırılmıyor lan.
Bay bay.
Lan ağacı ben kıracağım bana.
Bir dakika. Bay bay.